Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve gördüğünüz üzere kırk dört dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel itemler almayı deniyor olacağız. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına tıklayıp NEKEC yazıp uygula derseniz veyahut da videonun açıklamasındaki linkten gelirseniz yüzde on bonus alırsınız. Yine aynı işlemi buraya da yapabiliyorsunuz. Uygula dediğiniz takdirde hocam on dolar attınız bir dolar bedava. yüz dolar attınız on dolar bedava. bin dolar attınız hocam geldi oraya yüz dolar bedava eklendi. bin yüz dolar olarak daha fazla bakiye ile oynayıp katlama şansınızı arttırabilirsiniz. Ayrıca mesela bin dolar attınız diyelim. beş bin tane bu sarı vartaktan alıyorsun. Bu sarı vartakla ne işe yarıyor hocam? Bu sarı vartakla da yine kasalardan açıp hani beğendiğin skin olursa çeker, beğenmediğin skin olursa da satar. Bakiye olarak kullanıp katlar çekersin hocam. Gördüğünüz gibi kartından kriptosuna, hediye kartına, skinine, kriptosuna tüm ödeme yöntemleri mevcut. Papara, Payfix tüm ödeme yöntemleri mevcut hocam. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz dediğim gibi NEKEC kodunu uygulayaraktan hocam şuraya bir tane yüzde on bonus ve yetmiş cent bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim hocam. Şimdi hocam bugün ne yapalım? Ee, burada bizim bir çekilişimiz vardı. iki yüz dolar değerindeydi hocam. Hemen şuradan çekilişlerim diyelim. Gördüğünüz gibi bir ay sürdü. dört dolar benim kodumla yatırarak bu çekilişe katılmaya hak kazanıyordunuz hocam. iki yüz yetmiş dört tane kişi katılmış. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle donk resimli arkadaşlar da var. Şöyle bakalım hocam. Bir sürü kişi katılmış gördüğünüz gibi. Yani iki yüz yetmiş dört tane kişiden iki kişi kazanacaktı. Biri bıçak, biri eldiven. Bakalım sonuçta kim kazanmış. Bir tane bıçağı Blixie adında arkadaşımız, bir tane de eldiveni Smoke Cake adında arkadaşımız kazanmış. Güle güle kullanın diyorum. Yeni iki yüz dolarlık çekilişi de birkaç güne başlatırım. Eğer video yayınlandığında başlatmış olursam da videonun açıklamasına eklemiş olurum. Videonun açıklamasından gelip katılabilirsiniz hocam. Şimdi hazırsanız videoya dönelim. Şimdi hocam bugün ne yapıyoruz? Kal savaşı açıyoruz. Kal savaşında nelerimiz var? Bakalım doksan bir dolar, yirmi iki dolar. Bana uyan yok hocam. Ben kendim oluşturacağım yine. Kasa ekledim. Ne ekleyeceğiz bugün? Şuraya maksimum otuz dolar diyeceğim. Nelerden ekleyebiliriz? Şimdi bakalım. Şimdi hocam en düşükten doğru yukarı doğru gidelim bak. Şöyle en aşağıya doğru iniyorum, tamam mı? Neler var? Şöyle en, en aşağıya in artık hadi ya. Ne çok kasa varmış lan. Şöyle baka baka gidelim artık. Daha da aşağı inmeyelim. Buradan ne ekleyelim? Bir dragon koyalım hocam. Başka ne koyalım? Şöyle bir tane bilekten koyalım. Bir tane bundan koysak mı? Bundan değil de Overpass Collection'dan iki tane koyacağım hocam. Classic Fight'tan iki tane koyacağım. A P'den bir tane koyacağım. Ondan sonra ne koyalım başka? M dörtten de iki tane koyarsak otuz altı virgül sıfır beş. Şu şekil başlatacağım hocam. Kaç kişi koyalım? Hocam bir ve bir şekilde herkes açık klasik modda kullanıcılarla savaş oluştur dedim. Bakalım gelen olacak mı? Eğer gelen olmazsa ben hemen başlatacağım. Şimdi hocam gelen olmadı. Botu çağıralım artık. Wait botunu çağırdık. Bakalım güzel bir şey alabileceğiz mi? M dört kasasıyla başlayalım. Haydi bakalım. Sanırım bizimki bir tık daha iyi gözüküyor. iki sent farkla, aman tanrım nasıl olabiliyor böyle bir şey ya?
Sağ biz mi? Aynen, sağdaki lavuk sekiz dolarlık neredeyse M dört A bir S çekti. A P'den de boş geçti. Hadi lan, devamından bir şey vermen lazım artık. Bize tabii ki de. Tamam, yaklaştık sayılır. Biz de çektik bir tane sekiz dolar. Buradan ne aldık? Herif Fade'i çekti. Ama bizimki daha pahalı çıktı. Skull karışır diye bir şey. elli doları çek. Nasıl lan? Oğlum bu Deagle nasıl elli dolar değil miydi? Oha. Buradan sekiz dolarlık bir pompalı çektik. Buradan bir tane bir dolarlık çektik. Anasını satayım, o da bir dolarlık çekti. Burası büyük ihtimalle bok gibi ödedi de hocam. otuz yedi dolar aynen, verdiğimizi geri aldık. Sat dedim. Aynı savaştan oluştur diyeceğim ben bir tane daha. Ben hemen aynısından bir tane daha oluşturup geliyorum hocam. Hocam Maxi King adında bir arkadaş geldi buna direkt. Haydi bakalım, buradan bir şey alabileceğiz mi? Şimdi boş geçti. Ee, biz sekiz çektik diye sevinirken adam on iki dolarlığı çekti. Buradan bir pav çektik. sekiz dolar. Çok güzel. Çok güzel. O da yine Pit Viper çekti. O, onun çektiği daha güzel duruyor ama biz de Food Chain çektik. Yine güzel bir şey. Pompalı üç dolar, onun çektiği beş dolar. üç dolar farklı öndeyiz şu anda. Uzi gayet güzel. Uzi Mekon gayet güzel hocam. Yok, bunlar boş geçiyor. yedi dolar farklı öndeyiz şu anda. Buradan da güzel bir şey alırsak. Öncekinde adama sekiz dolarını veriyorsun. Şimdi bize bir buçuk dolarını veriyorsun. Adalet mi lan senin yaptığın? Neyse. Buradan da gayet güzel elli dört dolar aldık. Yani yirmi dolar falan karımızı aldık. Şimdi hemen bir daha oluşturalım. Ne oluşturalım? Ne oldu? Bakiye niye düzelmedi lan? Dur ben bir F beş atıp geliyorum hemen. Şimdi hocam ben F beş attım. Bakiye düzeldi. Hemen geldim. Buradan ben direkt kendim oluşturacağım, tamam mı? Kasa ekle dedim. Buradan kaç dolardı? on bir diyelim, çıkar zaten ha. Covert kasasından şöyle beş tane koyacağım. elli dolarlık kullanıcılarla üç ve bir herkes açık dedim. Savaş oluştur dedim. Gelen olunca devam ettireceğim hocam ben. Haydi bakalım hocam. Fil ve Negatif adında iki tane arkadaşımız geldi. Hangimiz güzel çekecek derken yüz dolarlık bir tane S S G çektik. Gayet güzel oldu. Şimdi bakalım ne geldi. Aynen, onlar ufaktan çekiyor. Ben de ufaktan çekiyorum. Başlangıcı güzel yaptık. Gayet güzel oldu. Yine biz güzel çekmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yine Glock da güzeldir. Aynen, Glock da diğerlerine göre güzel geldi. Bura gayet güzel ödedi. Ortadaki Mac de pahalı diye hatırlıyorum. Sağdaki Neon Air çekti. O da gayet pahalı. Gayet güzel oldu hocam. elli doları koy verdik. iki yüz yedi dolar aldık. dört katını aldık. Gayet güzel oldu hocam. Bence daha da zorlamanın anlamı yok ya. Yani bugün alacağımızı aldık. Kaybettiğimiz de oldu. Kazandığımız da oldu. Yani hep kazandık da hani kazanıp peylemediği de oldu. Daha da zorlamak istemiyorum. Ben de bunları büyük ihtimalle bütünler bir Bıçak falan olarak çekerim artık. Daha da zorlamayacağım dediğim gibi. Yani şimdi sizler de burada dediğim gibi bu etkinlik jetonlarını falan kullanmak isterseniz de skin oluşturucu kısmına gelip bende on tane var mesela, skin oluştur derseniz mesela ona yirmi otuz centlik bir Glock atar. bin tane koyarsan iki yüz üç yüz dolarlık bıçak alırsın gibi. Ne koyarsan onu alıyorsun hocam. Ya da gelip buradan jeton kasası kısmından da kaç var diyelim sende, bin tane var. Buradan deposit diyorsun hocam. Etkinliğin sonunda mesela bu arkadaş sekiz bin sekiz yüz tane koymuş. dört yüz otuz dolarlık bıçak alacak. Bu altı bin sekiz yüz koymuş. üç yüz seksen dolarlık bir bıçak alacak gibi. Sizler de burada hani mesela iki bin koyana da elli dolarlık A K alıyor gibi şansınızı deneyebilirsiniz hocam. Ben daha da dediğim gibi zorlamayacağım. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi NEKEC kodunu kullanarak da yüzde on bonus almayı unutmayın hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.